Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çilekli muhallebili pasta yapacağım. dört adet yumurtamızı çırpma kabına alalım. bir çay bardağı toz şekeri içine atıp çok az bir çimdik de içerisine tuz atıyoruz. Blender'a verip şimdi bunları beyaz köpürene kadar bayağı bir çırpmamız lazım. Önce küçük düşük ayarda çırpıyorum. Sonra derecesini artırarak kabarana kadar, köpür köpür olana kadar çırpacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yumurtalarımızı çırptık. Beyaz köpüre köpüre köpürene kadar çırptık. Şimdi yarım çay bardağı zeytinyağını, bir yarım bir çay bardağı da unumuzu ve kabartma tozuna vanilyamızı ekleyip yavaş yavaş karıştırıyoruz. Yağını, ununu, kabartma tozu, vanilya ekledikten sonra çok yavaş alttan yukarıya doğru karıştırıyoruz. Sakın çırpma teliyle çırpmayın arkadaşlar. Yoksa yumurtalarınızın havası söner. Biraz sabır gerektiriyor. Yavaş yavaş alttan yukarıya doğru karıştıralım. Keki ince, kreması bol istiyoruz. O yüzden malzemelerini az kullandım. İçindeki kabarcıklar gidene kadar, unun baloncukları gidene kadar bu işlemi uyguluyoruz. Yavaşça karıştırmaya devam edelim. Kekim hazır. Karışımı hazırladım. Şimdi borcamızın dibine yağ sürdük ve fırça yardımıyla borcamızın dibini yağlıyoruz. Kenarlarını da iyice sürelim. Şimdi borcama döktüm ve spatula yardımıyla her yere eşit bir miktarda yayıyorum. Şimdi kekimizi yüz seksen derece fırında pişiriyoruz. Bazen fırınların derecesine göre değişebiliyor. Kürdan yardımıyla kontrol yapın arkadaşlar. Piştiği zaman fırından alın. Arkadaşlar pastamızın muhallebisini hazırlayalım. Tencerenin dibine dört yemek kaşığı nişasta koydum.
Anne, anne şura, şura arkadaşlar sana çocuk konuşma ama benim var adı, adı Sırat.
Evet arkadaşlar, oğlum da yanımda bugün ve dört yemek kaşığı unumu da ekliyorum.
Süre, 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 süre çocuk konuşma ama süre adı Sırat.
İkisini birbirine karıştırıyorum. Tamam, söylüyorum hemen. Oğlumun adı da Sırat. Söylememi dile getiriyor.
Birbirine karıştırdım. Unu ve nişastayı birbirine karıştırmamın sebebi nişasta topaklanmasın diye. Şimdi bir buçuk su bardağı da toz şekerimizi ekleyelim. Biraz da alayım. Çok tatlı çocuktan dolayı yapmak istemiyorum. Şimdi bunları da çırpalım. Karıştıralım. Bunu da arkadaşlar şoktan aldım. Sizlerle paylaşmak istiyorum bu aletimi. Çırpma teli. Şöyle yapınca da bastırınca böyle çırpıyor. Şimdi ben bunu güzel bir karıştırayım.
Dur, dur bir kere sıra karıştırsın.
Çok beğendim bunu. Beğenerek aldım.
Dur bir kere de sıra karıştırsın.
Tamam anneciğim, sen de karıştıracaksın şimdi.
Bir kere de sıra karıştırsın.
Şimdi bütün hepsini ekledik. Birbirine karıştırdık. Şimdi arkadaşlar bir litre sütümü tenceremizin içerisine ekleyelim. Hızlı bir şekilde de karıştırıyoruz. Un ve nişastayı birbirine karıştırdığım için nişasta topaklanma yapmayacak. Sütümüzü de ekledik. Şimdi ocağa alalım. Kaynayınca kısık ateşte beş on dakika daha pişirirsek yeterlidir arkadaşlar.
Babası üçüdü. Babası üçüdü.
Ocağa aldım ve ara sıra karıştırıyorum topaklanma yapmasın diye. Arkadaşlar muhallebim kıvamını aldı. Böyle kaynadıktan sonra içerisine bir paket vanilyamızı alalım. elli gram da margarinimizi alıp karıştırıyoruz. Margarin eriyene kadar karıştıralım ve ocaktan alalım. Şu an ocağımı kapattım. İyice karıştırıyorum margarin eriyene kadar. Kekim çıktı arkadaşlar. Benim yüz seksen derecede fırınım on dakikada pişirdi. on on bir dakika arasında hemen pişirdi. Zaten fazla un koymadığımız için hemen pişiyor. Şimdi muhallebisinin üzerine dökeceğiz. Yıkamış olduğum çileklerimi de orantılı bir şekilde kestim ve tepsime güzel bir şekilde yaydım arkadaşlar. Bir paket jölemizi iki buçuk su bardağı sıcak suyumuzu ekleyip kıvamını alana kadar karıştıralım. Biraz karıştırdıktan sonra kıvamını alacaktır. Hazırlamış olduğumuz jöleyi pastanın üzerine dökelim. iki saat buzdolabında dinlendirdikten sonra servise hazır arkadaşlar.